Arkadaşlar herkese iyi günler. Bugün arılığımızda üçüncü ayın yirmi biri, yirmi bir Mart iki bin yirmi. Geçen yıl iki bin on dokuzun bal sağımından sonra bölme yaptığımız arıları artık teker teker, e, kovanlara dağıtım yapacağız. Evet arkadaşlar, bunlar geçen yıl esasında normalde bal sağımından sonra pek bölme taraftarı değilim ama geçen yıl fazla elimde ana kaldığından dolayı onları, e, bölmek zorunda kaldım. Şu çıtayı da geçen hafta soğuklardan önce atmıştım. Şimdi bir bakalım durumuna. Karniyol arısı. Kendim, e, ana arı da ürettiğim için fazla olan arıları bazen böyle bölmeler yapabiliyoruz. Evet. Yavrular çıkmış. Bazılarına günlük yavrular gözleri atmışlar. Stok durumu da iyi. Bunları bu şekilde. Evet arkadaşlar. Geçen hafta attığım erkek petek gözlü çıtalarımız. Evet, tamamen kapartıp gözlerine yavruyu hepsinde de var. Maşallah güzel. Evet arkadaşlar, bir kısmını yavrunun sökmüş, bir kısmı çıkmak üzere olan bir çıtamız. Gayet sağlıklı.
Geçen sene bal sağımından sonra elimizde kalan fazla analardan bölmeler yapmıştık. Bölmelerde hiç fire vermeden çok güzel bir şekilde kışı çıkardılar. Evet. Görüyorsunuz yavrular bir taraftan çıkıyor, bir taraftan da ana arımız gözlere günlük yavruları atmışlar. Baharda varroa mücadelesi yapıldı. Ben kekle ilk erken baharda kek vermesini tercih etmediğimden koyu şerbetle üç defa poşetle şerbet verdim arkadaşlar. Geçen hafta aşırı soğuk havalar. Onun için bölmeleri açmadım. Evet arkadaşlar, bir kısmına erkek yavru gözlerini atmış. Şurada geçen şeyden kalma. Evet, gayet çıtalar yavru atımı ve arının yavru üzerinde duruşu gayet güzel. Şu şekilde alalım. Ana arıyı maalesef göremedim ama e, Evet, burada da gözükmüyor. Şimdi bunu da tamamen, evet arkadaşlar, şimdi buna bir tane Happy Bees'ten aldığımız plastik çıtalar, şu kısma, iç kısma ikinci sıraya bir tane ham petek koyup kabarmasını sağlayacağız. Yanına da bir tane yemliğimizi koyuyoruz. Ve en dışa strafor bölme tahtasını. Bazı arkadaşlar normal izolasyonda kullanılan straforları alıp içine koyuyorlar. Eskiden ben de yapardım ama maalesef kemiriyor. Arıkent'ten aldığımız bu straforlar bunun için gayet güzel. Kemirme yok. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bu araya şimdi bundan sonra yapacağımız işlemler şerbetini verip güzel bakımını yapıp kontrollü bir şekilde e, ilerleyeceğiz. Yani bunu devamlı bu bölme tahtasını koymadan direkt petekleri koyup, çünkü geceyle gündüzün sıcaklığı ve Mart ayında olduğumuzdan dolayı e, yavru çürüklüğüne yakalanmamak için e, kontrollü bir şekilde e, son çıtaya dalak yapıp bu çıtayı da kapattıktan sonra e, bir bir giderek çıtaları genişlemesini yapacağız. Ve bir taraftan da artık mevsim o kadar, şu anda her taraf çiçek, güzel. Onun için arılarda aşırı derecede bir yığılma var. İşlerimizde de aşırı derecede bir çoğalma var. Ee, yine Arıkent'ten aldığımız kovanları komple şu anda elli tane falan elimizde bulunan ana arıları bölme yaparak e, onları kullanacağız ve arkasından da ana arıları üretip tekrar e, kovanlarımızı karşıda da gösterelim. Karşıda da görünen kovanları tekrar analandırıp e, satışa sunacağız. İnşallah yarın da yapacağımız çekimlerde kutuların kontrolü, e, arılarda başlatıcı kovanları nasıl başlatacağımızı, e, arılı, arıları bölmesini nasıl yapacağımızı göstereceğiz. Herkese saygılar. Görüşürüz.